Selamun aleyküm arkadaşlar. Dediğim gibi bugün bir video paylaşalım. Şöyle bizim kuşların yanından geçelim. Kuşlarımız hepsi burada. Şimdi size arkadaşlar güzel bir kuş takdim edeceğim. Evet, dur. Geç. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir tane yavrumuz. Bu kuş arkadaşlar bana Turgay Ayhan İstanbul kanalından geçme bir kuştur. Yani videolarda paylaşıyor. Halkalı Kuş Pazarı, Dünya Oyun Kuşu videoları var arkadaşlar. Kanalı var. Kanalını takip etmenizi tavsiye ediyorum. Turgay Ayhan İstanbul arkadaşlar kanalın adı. Bu arkadaşımız abi dedi gel dedi bir de bizim kuşlardan uçur. Gittik bugün Halkalı Kuş Pazarı'na. Kendisini hem ziyaret ettik, hem güzel sohbet ettik, hem de bu kuş bize hediye etti arkadaşlar. Turgay Ayhan İstanbul. Kuş yavru bir kuştur. Sazlı, sözlü. Biliyorsunuz böyle kuşlar her zaman için çok yani akıllarda kalır. Sazlı kuşlar her zaman favorimdir arkadaşlar. Dediğim gibi bu kuşu bize layık gördü. Biz de geldik. Bugün Halkalı Kuş Pazarı'na bu kuşu aldık. Onun adına İstanbul Esenler'de bu kuşu uçuracağız arkadaşlar. Turgay Ayan İstanbul. Dünya Oyun Kuşu kanalı da var. Onu da tavsiye ederim yani takip etmenizi. Bilgilendirici videolar var. Hem hastalıklarla ilgili hem kuşla ilgili güzel videoları var arkadaşlar. Kanalın adını tekrar ediyorum. Turgay Ayhan İstanbul kanalı arkadaşlar. Görüyorsunuz yavru bir kuş zaten. Ayağına da markayı taktım. Çünkü biliyorsunuz burada yam yam dolu. Bu kuşu kaybetmek istemiyorum. Çünkü arkadaşımız çok güzel emek vermiş. Emeğine sağlık. Kuş çok sağlıklı. Çok da güzel yetiştirmiş yani kuşu. Dediğim gibi yavru kuş da. İşte birazdan bunu da kanadını bantlarım. Şöyle bir dışarıya atarım. Dışarıda yani yerde gezinsin. Çevreyi tanıtacağız. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın şurada da bir tane benim kafes var. Bu kafesin içinde de koyacağım. Tabii rüzgar olmadığı zaman. Zaten sağ sol kapalı zaten kafesin de. Ön tarafları biraz açık. Yani rüzgar yemez yani. Bu kuşu oraya koyacağım. Yanına bir iki tane uçan kuşlardan atacağım. Bu kuşu da Allah nasip ederse Esenler'de Turgay Ayhan adına uçuracağız arkadaşlar. Sağ olsun maşallah kuş da çok güzel. Pamuk gibi de tüyü var. Dediğim gibi tam istediğim tarz bir kuş. İnşallah Allah gönlümüze göre verir. Hem onun açısından hem benim açımdan. Kuşu burada oynatırız. Turgay Ayhan adına. Hem burada bir tane de Turgay Ayhan'ın adına kuş uçacak arkadaşlar Esenler'de. Kuş yavru kuştur. Sazlı sözlü biliyorsunuz her zaman için böyle kuşlar favorimizdir. Maşallah kardeşimize emeğine sağlık. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Bu kuşu bize layık gördü. Şöyle gel. Heh, şöyle çıkalım. Kardeşimiz sağ olsun bu kuşu bize layık gördü. Biz de gittik bugün Halkalı Kuş Pazarı'ndan bu kuşu aldık kendisinden. Sağ olsun hediyesidir bize bu. Kendisinin emeklerine sağlık.
Allah kendisinden bin kere razı olsun arkadaşlar. Bunun adı Turgay Ayan İstanbul arkadaşlar. Bu kuşu onun adına Esenler'de uçuracağım. Daha yavru kuş. Güzel de iyi ki yani böyle kanat feki de atmış zaten kuş. Kanat feki atmadan sıkıntı oluyor arkadaşlar biliyorsunuz. Bu kuşu onun adına uçuracağız. Kuş da yere inmeye çalışıyor dediğim gibi. Daha bugün getirdim arkadaşlar. Bu kuşu uçuracağız. Turgay Ayan adına. İstanbul. Arkadaşlar kanalını takip edin. Tavsiye ediyorum. Turgay Ayan İstanbul ve Dünya Oyun Kuşu kanalı var arkadaşlar. Bu kanalları da takip edin benim için. Benim hatırıma. Yani güzel bilgilendirici, güzel videolar da var. Özellikle Halkalı Kuş Pazarı, kuş pazarı videoları sevenler. Kalk kalk sen de kalk yandan ha, hepsi hareket halinde. Hepsi dışarıda. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Herkes Allah'a emanet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ve arkadaşlar burada kendi adıma Turgay Ayan arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Allah her şeyi gönlüne ve göre versin kardeşim. Maşallah emeğine sağlık.